Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde de kısmet olursa bir RİKA belge okuyacağız. Ee, kısa bir belge. Hemen dersimize zaman geçirmeden başlayalım. Ee, bu sefer çok üzerinde durmayı düşünmüyorum. Çünkü bazen insanlar üzerinde durduğumuz zaman da sıkılabiliyorlar. O yüzden e, belgeyi yavaş okuyacağım ama çok fazla açıklama yapmayacağım. Aynı mealde, bakın buradaki hemze, aynı mealde sadarete vürut, vürut arkadaşlar. Yani vürut ne demek? Gelmiş, çıkmış, ortaya çıkmış. Sadarete vürut eden, aynı mealde sadarete vürut eden telgrafname yirmi iki Şubat sene üç yüz otuz altı tarihinde Hariciye nezaretine havale ve tevdi kılınmıştır. Belgeyi bir daha okuyalım. Çünkü kısa bir belge. Aynı mealde sadarete vürut eden telgrafname yirmi iki Şubat sene üç yüz otuz altı tarihinde Hariciye nezaretine havale ve tevdi kılınmıştır. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar kısaydı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.